Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir fren ayar videosuyla karşınızdayım. Daha önceki bir iki videomu arkadaşlar tek videoda birleştirmeye karar verdim. Sizler için daha faydalı olabileceğini düşündüğümden tek bir videoda tüm fren ayarlarını sizler için göstereceğim. Tüm fren ayarı derken arkadaşlar şu görmüş olduğunuz vidalardan nasıl ayar yapılıyor. O sonrasında ise bakın frene basıyoruz arkadaşlar. Frene bastığımızda fren teli tekrar kendini neden geri koymuyor? Bunları göstereceğim arkadaşlar sizlere. Frene bastığımızda arkadaşlar fren kolunuz böyle kalıyorsa, yani şu şekilde geri gitmiyorsa şu dış kablonun ve görmüş olduğunuz fren telinin aynı zamanda şu pipo dediğimiz eğri borunun değişmesi gerekiyor. Bunları değiştirerek bugün fren ayarı işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle on anahtarımla görmüş olduğunuz vidada vidayı boşlatıp telimizi çıkarıyorum. Sonrasında ise bakın arkadaşlar, fren teli değişimi nasıl olur? Freninizi bastığınızda sıkışıyorsa dış kablonun ve telinin aynı zamanda şu görmüş olduğunuz pipo dediğimiz eğri borunun değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen bunları değiştireceğiz. Şu elimde görmüş olduğunuz ayar vidasını tekrar fren koluma takıyorum. Bakın arkadaşlar, iki tane açık ucu görmüş olduğunuz şekilde fren telinin girebilmesi için bu şekilde olacak. Ve fren telinin görmüş olduğunuz başını fren kolumuzdaki yerine bağlıyorum. Sonrasında ise bunu hafif çeviriyorum telin çıkmaması için. Kırmızı tel sökmüştük dış kablomuz olarak. Bunlar genelde siyah olur arkadaşlar. Sonrasında ise görmüş olduğunuz fren kablomu, fren telimi fren kabloma geçiriyorum arkadaşlar. Evet. Sırasıyla bu işlemleri yaptıktan sonra yapmamız gereken şu elimde görmüş olduğunuz eğri boru, pipo denilen eğri boruyu en son olarak geçirmek arkadaşlar telimizden. Evet, bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bakın burada yuvası var eğri borumuzun. Onu takıyoruz. Ve sonra hafif boşluk kalacak şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle salladığınızda belli olur. Hafif boşluk kalacak şekilde on anahtarımla telimi sıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Telimizi değiştirdik. Bakalım şu anda yine sıkıyorum frenimi. Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Sıkıyorum. Kendisi bırakıyor. Peki şu anda başka bir sorunumuz var arkadaşlar. Görüyorsunuz şu fren ayağı hareket ediyor. Fakat buradaki hareket etmiyor. Şu anda size onu göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz vidayı sıkacağız arkadaşlar. Yıldız tornavida kullanarak görmüş olduğunuz vidayı sıkıyorum arkadaşlar. Çünkü bu taraf hareket etmiyor. Hareket etmeyen tarafı sıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu fren ayaklarının, pabuçların ayarı için gerekli bir işlem. Yine oynamıyor arkadaşlar. Biraz daha sıkmamız gerekecek. Sıktık iyice arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz bu sefer bu tarafta oynuyor ama öbür tarafta oynamıyor. Hemen şu vidayı birazcık boşaltacağız arkadaşlar. Fazla sıkmışık. Yani ikisinin aynı şekilde hareket etmesi gerekiyor frene bastığınızda. Evet. Fren ayarımız bu kadar basit arkadaşlar. Şu vidaların ne işe yaradığını tekrar öğrenecek olursanız frenin, pabuçların ayarı için görüyorsunuz. Kolumuzda da hiçbir sıkıntı yok. Böyle bastığınızda fren kolu böyle kalıyorsa dış kablo, aynı zamanda iç kablo paslanmış olabileceğinden dolayı ve de şu görmüş olduğunuz pipoyu değiştiriyoruz. Fren ayarları için şu küçük görmüş olduğunuz tornavida, yıldız tornavidayla kullanılan vidaları kullanıyoruz arkadaşlar. Fren ayarımız bu kadar basit. Daha fazla tamir videosu ve bisiklet videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.